Bugün on Nisan iki bin yirmi. Yine bir karantina gününde anıların bahçesinde dolaşmak üzere bir aradayız. Ancak ondan önce not düşmek istediğim bir şey var. Farkında mısınız? Bu salgın meselesi ilk ciddiye alınmaya başladığı zaman alınan ilk tedbir tiyatroların kapatılması oldu. Bunun altında sanki yılların getirdiği bir başka korku var mı diye düşünüyorum. Çünkü üç bin beş yüz yıllık bir sanat olan tiyatro daima doğruyu, gerçeği anında ve sahneden söylemiştir. Yasaklanamaz, kısıtlanamaz, o anda önlem alınamaz. Onun için de rahatlıkla söyleyebilirim ki en korkulan sanat dallarından biridir. Toplulukla birlikte yapılır, bütün duygular, bütün düşünceler o toplulukla paylaşılır. Onun için de ilk tedbir alınacaksa bu topluluğun zihnini yasaklamak için yapılacak en önemli şey tiyatroların kapatılmasıdır doğal olarak. Bir de kişisel olarak vurgulamak istediğim bir şey var. Bilim Kurulu'nun kararıyla altmış beş yaş üstündekiler ev hapsine mahkum edildiler. Kim bu altmış beş yaş üstü kuşağı, bir düşünelim bakalım. <laughs> Atatürk döneminin ilk kuşağının çocukları. Yani Atatürk döneminin, Güzel Cumhuriyet döneminin ikinci kuşağıyız biz. Üstelik de yaşlarımız bin dokuz yüz altmış sekiz yılında takriben on altı ile yirmi arasında olduğu için altmış sekiz kuşağı olarak da anılırız. Yani baş kaldıran, sorgulayan, inceleyen, peşin hükümlere kapılmayan, bağnazlıktan uzak bir nesil. Şimdi eğer bir sağlık sorunu yoksa bu nesli öncelikle eve tıktığınız zaman bir başka rahatlama sağlamış oluyorsunuz. Giderek onun sosyal iletişimini de kesmeyi başarırsanız zaten hedef daha da yaklaşmış oluyor. Bunu lütfen benim bir paranoyam olarak almayın. Bu bir gerçek ve bu gerçeği de ben karınca kararınca tarihe böyle not düşmek istiyorum. Tarihe not düşmek derken hakikaten tarih yazmak diye bir deyim var. Farkındasınız. Tarih yazmak insanların olumlu ya da olumsuz anlamında bir şeye sebep olmalarının durumu, düzeni değiştirmesi anlamına geliyor. Dediğim gibi hem olumlu hem olumsuz. Ama tarih yazmak deyimindeki yazı bölümünü gerçekten fedakarca yapanlar olmasaydı onlar bugün bilinecek miydi? Vakanüvislik deniyor. Eski Osmanlı'da sarayda çok ciddi bir meslek. Bu arada hemen bir parantez açalım. Vakanüvislik yani vaka. Şu anda çokça televizyonda gerek spiker arkadaşlarımın, gerek uzman doktorların, gerek yöneticilerin ağzından duyduğunuz gibi vaka değil, vaka. Lütfen doğru kullanalım. Evet, dönelim vakanüvislere. Biz de kendi çapımızda tiyatro tarihi adına, kişisel bağlantılarımla tiyatronun bağlantıları adına bir vakanüvislik yapma hevesine kapıldık.
<laughs> Bunu en iyi anlayanlardan biri bizim şehir tiyatrosunun gizli vakanüvisi Zihni Göktay olacaktır. Küçük sarı defteri, kurşun kalemiyle her şeyi not ederdi. Hala etmeye devam ediyordur eminim. Günün birinde o kara kutu açılırsa da benim sohbetlerimden çok daha ilginç şeyler çıkacağına aynı şekilde eminim. Evet, tarihe not bırakmak derken bir başka anı paylaşmak isterim. Müdürlüğümün galiba birinci yılı dolmuştu. Yaz, sıcak bir Ağustos günü, tiyatro tatil, idari bölümler çalışıyor ve Vermutat, beş sene hep olduğu gibi Gencay Gürün ve ben her gün çalışıyoruz. Kendimize nöbetçi tiyatrocu derdik. Sonra Ferhan bunu çok güzel bir nöbetçi tiyatro adı altında bir başlık olarak da kullandı kendi tiyatrosunda. Evet, yine bir sabah tiyatroya geliyorum. Yürürken bir şey dikkatimi çekti. Müdürlük kapısının önünde, yani bugünkü Lütfi Kırdar'ın o zamanki adıyla Spor Sergi Sarayı'nın önündeki geniş alanda bir takım çuvallar yığılmış. Başında da bizim elemanlarımızdan, idari elemanlarımızdan biri bekliyor. Merak ettim, nedir bunlar dedim. Müdür bey, bunlar hurda kağıtlar. Her sene böyle yaparız. Seka'ya, yani kağıt fabrikasına müracaat ettik. Gelip alacaklar dedi. Şeytan mı dürttü diyeyim, yoksa tiyatro tanrısı mı dürttü diyeyim, onu bilmiyorum. Ne var bunların içinde, açın bakayım bir çuvalın ağzını dedim. Açıldı. İçinden evet, günü geçmiş muhasebe evraklarının yanı sıra eski afişler, eski tekstler çıkmaya başladı. İncecik pelür kağıda elle yazılmış ya da daktilo edilmiş tekstler. Eh, o zaman da bir müdahale kaçınılmaz olmuştu. Yardım istedim ve inanır mısınız, görüntüyü gözünüzün önünde canlandırın. Sıcak bir Ağustos sabahı o bomboş alana onlarca çuval açıldı ve yayıldı tek tek. Aralarında bir arkeolog, bir hazine keşfetmeye meraklı bir insan edasıyla dolaşıp tek tek tarihe mal edilmesi gereken belgeleri ayırdım. Sonra yukarıya taşıdık onları. Onların içinde ilgimi çeken eski yazı bizim tabir ettiğimiz, yani Latin harfleriyle yazılmamış bir takım tiyatro metinleri vardı. Nasıl çözebileceğimizi düşündüm. Ee, o da bir edebiyat öğretmeni olan Nur içinde yatsın babamın, yine Nur içinde yatsın bir edebiyat öğretmeni arkadaşı vardı, Ferit Ragıp Tuncor. Ondan rica ettim. Ferit amca bir mesai harcadı. Günlerce tiyatroya gelirdi. Asla kendisine herhangi bir ödeme yapılmasını kabul etmezdi. Sadece yol parasını ya da öğle yemeğini verebilirdik. Oturdu, bütün onları Latin harflerine çevirdi. Sonra ben de onları o tekstlerin altına iliştirdim ve arşive teslim ettim. Umarım hala duruyordur. Ama o günlerden kalan çok tatlı bir şey var aklımda. Biliyor musunuz, belli orta oyunu tekstlerinde başta bizim normal tiyatro tekstlerimiz gibi rol dağılımı var. İşte efendi, uşak, hanımefendi, manav gibi. Sonra metin aynı şekilde repliklerle başlıyor. Ciddi ciddi yazılmış. Ta ki ibiş, yani oyunun komiği girene kadar. Genellikle de uşak rolündedir. Oraya kadar Eski orta oyuncuların deyimiyle sahneyi ısıtıyor diğer aktörler. Sonra İbiş giriyor sahneye ve orada bir parantez açılmış. Hayatım boyunca hatırlayacağım. Yazılan şu: komik girer ve ne halt edeceğini bilir. Tekstin gerisi yok. İşte bu ne halt edeceğini çok iyi bilen ustalardan birini, Nurlarda uyusun, İsmail Dümbüllü'yü sahnede seyretmiştim. İnanılmazdı gerçekten. Bu arada onunla ilgili bir anı var. Ben tanık olmadım ama çok paylaşıldı. İsmail Bey'in ömrünün sonlarına doğru bir jübileyle bu işi taçlandırması istenir. Açık Hava Tiyatrosu'nda bir jübile yapılır. Jübile tıklım tıklım doludur ama İsmail Bey'in sahnede ettiği laflardan biri bir densizin hoşuna gitmemiş olmalı ki birdenbire sahneye bir salatalık fırlatır. Hıyar yani. İsmail Bey üslubunu hiç bozmaz. Hıyarı yerden alır, seyirciye doğru uzatır. Beyefendilerden biri kartvizitini düşürdü. Oyundan sonra gelip lütfen alsın der. Bu zeka kıvraklığı, bu söz ustalığı İsmail Bey'den sonra da tabii yazılı metinlere de bağlı kalarak ama çok başka ustalarla da sürdürüldü. Sevgili Nejat Uygur, sevgili Gazanfer Özcan, sevgili Levent Kırca, ruhlarınız şad olsun. Siz orada huzur içinde uyurken biz de uygun bulduğumuz zamanlarda anılarımızı anlatmaya devam edelim ve sizin aracılığınızla tarihe not düşelim. Sevgiler.